Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yasak Elma dizisinde neler olacak? Şahika gerçekten ölecek mi? Ender nasıl bir oyun oynuyor? Yıldız Çağatay'ın ihanetini öğrenecek mi? Yıldız hamile mi? Çağatay'la Yıldız boşanacak mı? Öncelikle Yıldız artık mutlu olsun diyenler ve Ender'le Şahika eski günlerine dönsün diyenler like atsın. Şimdi analize geçelim. Şahika, Ender ve Mahmut Hasan Ali'ye oyun oynadılar. Hatırlarsanız bir önceki bölüm Şahika ile Ender Mahmut'un aklını bulandırmıştı. Mahmut babasının ölüm sebebini öğrenmek için ikili ile işbirliği yaptı. Şahika'nın ölüm oyunu tamamen bu üçlünün bir oyunudur. Oyunda başarılı olacaklar ve Hasan Ali hisseleri verecek. Yoksa o da karşı bir hamle mi yapacak? Cansu Çağatay'ın sarhoş halinden faydalandı ve onunla yatmış gibi gösterdi. Çağatay Yıldız'a karşı büyük bir vicdan azabı çekecek. Yıldız evlendiği günden beri gün yüzü görmedim. Yıldız mide ağrıları dönmeyince hastaneye gidecek ve hamile olduğunu öğrenecek. Büyük bir mutluluk yaşayan Yıldız, Çağatay'ın onu aldattığını öğrenecek. Yıldız'ın dünyası başına yıkılacak. Ancak Yıldız Çağatay'dan boşanmayacak. Dizinin en saf kadını Zehra ise ne yaparsa yapsın Mert'e yaranamayacak. Çünkü Mert Zehra'nın hisselerini istiyor. Zehra ise saf olduğu için Mert'in bu isteğini bir türlü anlamıyor. Mert'in onu sevdiğini düşünüyor. Bakalım Yıldız bebeğini doğuracak mı? Fikrinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.